Merhaba, ben diyetisyen Ayşe Göktaş. Bundan sonra sizlerle Ekspo T V'de haftalık olarak sohbetimizi gerçekleştireceğiz. İlk sohbet konumuz ise nasıl kilo alabiliriz? E, genellikle kilo almaya gelen kişiler e, çevresindeki insanların "Aa ne kadar zayıfsın, neden kilo alamıyorsun, giydiğin şeyler sana hiç yakışmıyor" gibi sorularından bunalmış ve bıkmış şekilde bizim yanlarımıza geliyorlar. Bizim yanımıza geldiği zaman biz ilk önce kişilerle düzenli olarak bir e, anamnez gerçekleştiriyoruz. Yani kişinin bilgilerini alıyoruz, kan tahlili sonuçlarına bakıyoruz. Bazı kişilerde beslenme yetersizliğinden kaynaklı vitamin ve mineral kayıpları, eksiklikleri, bazı hormonlarında değişmelerle karşılaşabiliyoruz. Bunları detaylı konuştuktan sonra e, kişiyi tartıya alıyoruz. Bu tartım sonucunda ise kişinin kas ve yağ kütlesine bakıyoruz. Bazı kişilerde kas ve yağ kütlesi dengeli olurken bazılarında ise yağ kütlesi beklediğimiz düzeyin altında çıkıyor. Bu beklediğimiz düzey altında çıkan kişiler genellikle hormonlarında düşüklükler olan kişiler. Çünkü bizim hormonlarımız birer yağdan oluşuyor. Vücudumuzdaki yağ kütlemiz azalmaya başladıkça hormonlarımızın çalışma düzeni değişmeye başlıyor. Çalışma düzeni değişmesi sonucunda ise vücudumuzda beklenmedik tepkimelerle karşılaşabiliyoruz. Kişi buraya ilk geldiğinde ilk önce onu bir psikolojik bunalımdan çıkartmak ilk hedefimiz. Çünkü gerçekten de çevresindeki insanların çok baskısı altında buraya geliyor. Ve daha önce de denemiş oluyor kilo almayı ama bir türlü alamıyor. Hadi diyor tekrardan alamazsam veya hep bu kilolarda kalırsam. Ama rahat olabilirsiniz. Eğer kendinize güveniyorsanız, diyetisyeninizle çok güzel çalışma ortamınız varsa gerçekten de çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. E, kişi buraya geldiğinde ben üç günlük bir besin tüketim kaydı alıyorum. Bunu almamın sebebi ise kişiye sorduğum zaman beslenme düzeyimiz nasıl? Kişinin ilk verdiği cevap ben çok güzel besleniyorum, her şeyi yiyorum ama bir türlü kilo alamıyorum. Ama biz bu beslenme kaydını aldığımız zaman üç günlük besin tüketim kaydı sonucunda aslında kişinin günlük alması gereken enerjiden daha az besin e, aldığını görüyoruz. Kişiye ilk önce bunu anlatmaya çalışıyoruz. Kişi de aslında üç günlük besin tüketim kaydını alırken aslında ne kadar az beslendiğinin farkına varıyor. Aa evet diyor, ben gerçekten de az, az besleniyormuşum. Peki bu az beslenmesinin sebebi neler olabilir? Kişinin ilk olarak kişinin stres düzeyi olabilir, mide hacminin küçük olması olabilir veya günlük sıvı tüketiminin çok fazla olmasından kaynaklı. Bazı kilo almaya gelen danışanlarımda günlük sıvı tüketiminin çok fazla olduğu veya sıvı gıdaları daha çok tükettiğini görüyoruz. Bu sıvı gıda alımı ise mide hacmini daha da küçültüyor ve katı besinlerin enerjisi yüksek olan ve besin değeri yüksek olan e, gıdaların alımını daha düşük olmasına neden oluyor. İlk önce bunların farkına varmasına neden oluyoruz ve birinci kural olarak kişiye günlük e, alması gereken sıvı miktarını belirliyoruz. O sıvı miktarının üstünde sıvı almasını istemiyorum. Ve öğünlerinden otuz dakika önce sıvı almasını bırakıyoruz ki midemiz tam anlamıyla boşalsın, açlık hissimiz oluşsun. bir, iki, üç. <laughs> <laughs> Kişi masaya oturduğunda kesinlikle sıvı alımı istemiyorum. Yanında kola, meyve suyu, yüksek miktarda çorba tüketimi, bunlar mide hacmimizi, hacmimizi doldurduğu için diğer besinlerin alımını azaltmaktadır. Kişiyle ilk önce bunları konuştuktan sonra günlük alması gereken enerjiyi hesaplıyoruz fiziksel aktivitesi üzerinden. Kişiyle bunları konuştuktan sonra e, vücut ağırlığı üzerinden e, kişinin alması gereken enerjiyi ve kişinin vücut ağırlığı ve fiziksel aktivitesi üzerinden alması gereken enerjiyi hesaplıyoruz. Ve bu enerji değeri üzerinden günlük beslenme listesini oluşturuyoruz. <laughs> Ağzım yamulacak az sonra. Ve kilo almaya gelen kişilerde e, karşılaştığım bir sorun ise e, besin alımına çok geç başlıyorlar. Mesela sabah dokuzda uyanan bir kişi öğle yemeğinde yemek e, beslenmeye başlıyor. Yani saat on ikiyi buluyor. Akşam yemeğini yedikten sonra da herhangi bir şey tüketmiyor. Yani sadece altı yedi saatlik bir beslenme e, dilimi oluyor. Bu benim
Ne yapsın adam, yirmi dört saat mi yesin?
<laughs> sabah erken beslenmeye başlarsa midesi daha şey olur.
Ya adam sabah kalksın, kahvaltısını yapsın, geri mi yatsın?
Gerekirse evet. Kişinin besin tüketim aralığını genişletmemiz gerekiyor. Bunun için kişinin en geç saat dokuzda kahvaltısını yapmış olmasını istiyorum. Kahvaltıda kişiyi tıkayan besinler değil de daha çok iştahlı yiyeceği şeyleri sorguluyorum. Mesela kahvaltı yerken neyi seviyorsunuz, neyi daha çok iştahlı tüketebiliyoruz? Daha çok onlardan ağırlıklı beslenmemizi sağlıyoruz. iki üç saate bir beslenme aralığı oluşturuyoruz. Yani üç ama üç ara öğün şeklinde. Ama örnek veriyorum, kahvaltıda besinini bitirdikten sonra kuşluk ara öğününe kadar ağzına herhangi bir şey almasını istemiyorum. Çünkü ağzına atacağı herhangi bir küçük fındık parçası veya ceviz o kişinin iştahını kapatabilir. Önemli olan bizim dediğimiz aralıklarda o saatler içinde beslenebilmesi. Sıvı alımlarımızı ise beslenme aralıklarına alıyoruz. Yani kahvaltıdan sonra ve kuşluk öğünü arasında sıvı tüketimimizi arttırıyoruz. E, ara öğünlerde daha çok enerjisi yüksek besinler tercih ediyoruz. Ben, e, kilo almaya çalışan çoğu kişi zaten bunları biliyordur. E, kilo almaya çalışan kişilerde birinci kurtarıcı şeyimiz kuru yemişler. Çünkü besin değeri çok yüksek ve iştahı arttırıyor. İçindeki vitaminler sayesinde de e, vücudun gelişmesini sağlıyor. İkinci olarak kuru meyveler. Kuru meyvelerin suyu çekildiği için besin değeri daha yüksek oluyor. Enerji açısından daha yüksek oluyor. Bir adet elma yerken e, doyma ihtimalimiz varken bir orta boy elmayı tüketemeyen kişiler aynı enerji düzeyinde bir kuru meyveyi rahatlıkla tüketebiliyorlar. Çünkü hacimce küçük ama enerji değeri yüksek. Bu besinler bizim kurtarıcılarımız oluyor. Özellikle gece öğünümüzü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle benim en değerli bulduğum öğünümüz gece öğünümüz. Gece öğünümüzde enerjisi yüksek besinleri tüketmeleri taraftarıyım. Enerjisi yüksek besinlerden kastımız yine meyve suyu, ballı sütlerimiz, kuru yemişlerimiz, kuru meyvelerimiz. Kişinin beslenme alışkanlığına göre biz bu listeyi düzenledikten sonra düzenli olarak takibini yapıyoruz.
Ee, ve en önemli danışanlarımla en çok konuştuğumuz konu, onların en çok merak ettiği konu, belki şu an siz de onu merak ediyorsunuz, fiziksel aktivite. Kilo almaya gelen kişi, hocam ben işte fiziksel aktivitemi azaltayım, daha etkili olmaz mı sorusuyla karşılaşıyoruz. Şu ana kadar kilo almaya gelen danışanlarımda fiziksel aktivitenin, tabii ki de belli bir düzeyde olan fiziksel aktivitenin bizim kilo almaya daha da yardımcı olduğunu gördük, gözlemledik. Onun için kişinin e, alması gereken enerji üzerinden biz günlük fiziksel aktivitesini belirliyoruz. Fiziksel aktiviteyle birlikte aslında kilo artışının daha dengeli olmasını sağlıyoruz. Hem yağdan artışımız oluyor hem de aynı düzeyde kastan artışı sağlayarak daha sağlıklı ve daha dengeli kilo almasını sağlıyoruz. Bugünlük sohbetimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sohbetimize görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.